Evet arkadaşlar, Türkiye'nin ilk ve tek gerçek kendi abonesiyle oyun oynayan kanal doctordonate YouTube kanalında İlhan kardeşimizle birlikte Two Man Squad atlayışımızı gerçekleştireceğiz. Çekiliş öncesinde sizler için bir atlayış yapalım istiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Umarım bu güzel oyundan sizler de nasibi müyesser alırsınız arkadaşlar. Bu arada sevgili kardeşlerimiz inşallah sizler de çekilişlerde yerinizi alırsınız arkadaşlar. Sertaç geldi. Öner geldi. Ahmet geldi. Ahmet hoş geldin koçum. Ahmet Saltapaş kardeşimiz de yakın bir arkadaşının annesi vefat-ı müyesser eylemiş. Kendisine Allah'tan rahmet eyliyoruz. Evet, hileyi görüyorsunuz arkadaşlar. Hilenin nasıl olabildiğini, nasıl havalarda uçuşabildiğini görüyorsunuz.
Yavuz abi sen hatırlıyorsun.
Beni takip et abi. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, bu modda en önemli olan şey önce atlamak. Yani sniper modunda önce atlayacaksın abi. Çakılacaksın gerekirse. Çünkü loot çok fazla. Küçücük bir evden bile adam silah alıp seni haşet edebilir. O yüzden diyorum ki her zaman dediğim gibi ve yine söyleyeceğim gibi önce atlayın abi. İlhan'ım, uçan adamı gördün değil mi?
Gördüm gördüm abi.
Ne yapak arkadaşlar, artık biz hilecileri bile bile oyunu atlıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bakalım bu hilecinin olduğu oyunda birinci olabilecek miyiz? İlhan içeride 2 seviye 3 seviye yelek var abi. Benim çıktığım yerde.
İyiymiş abi. Var zaten bende.
Sendeki 3 mü?
2-2 bende. O da 2'ymiş. 3 değilmiş.
Allah Allah. Hanım burada 2 seviye. Tamam, sıkıntı yok.
Bu evlere bakalım mı abi gel.
Düşman görüldü.
Tabi. En yakınımızdakilerden bakalım. Aha, arkada adam var la. Lan adam daha yeni gelmiş la Sazan. <laughs> Abi daha yeni gelmiş çocuk ya. Lan.
<coughs>
Birader daha yeni mi geliyorsun ya? Millet işi bitirdi. Sen daha yeni mi geliyorsun?
Düşman görüldü.
Önümde adam var abi.
Adam mı var? Aha gidiyor gidiyor İlhan mavi evlere geçti.
Aynen.
İlhan mavi eve geçti bir tanesi de.
Sıktım o. Sıktım mı değmedi.
Bu bot değil abi. Bu bot değil abi bu. Konteynerin arkasında, mavi konteynerin. Bak benim önümde.
Görüyorum abi görüyorum.
Abi zıplayıp duruyor ya. Pezevenge bak. Oğlum bizim mekanımızda bu kadar.
Düşman görüldü.
Karşı evde abi, karşı ev karşı ev.
Düşman görüldü.
Tamam ben basıyorum.
Karşı pencerede pencere.
Tamam biliyorum.
Bir kaplan gibi üzerine sıçrıyorum ve içinden geçiyorum.
Düşman görüldü.
Burası da var abi, burası var.
Biraz ağırdan al. Biraz ağırdan al abi. Burada 3 seviye şey var.
Tamam. Tamam öldü abi, öldü. Leşi geldi bana.
Tamam kardeşim. Abi ne yaptık ya? Adamları haşet ede ede gidiyoruz. Bence güzel gidiyoruz İlhan, ne diyorsun?
Aynen abi.
Temizlik imandandır dedik arkadaşlar. Demeye başladık. Hileciyi gördünüz kardeşlerim. Lobide hileyi gördünüz. Yani biz hile deyince abi sen de herkese hile diyorsun falan diyorsunuz. Gördünüz zaten lobide hileyi. Benim bir şey söylememe gerek yok. Bakalım hilecinin olduğu oyunda birinci olabilecek miyiz? Ne diyorsun İlhan, alır mıyız ya?
Dürbün lazım mı Yavuz abi?
Yok kardeşim.
Alırız abi bence.
Yok yok. 8x atıyorum buraya. Adam mı var?
Bot ya.
Abi ben şeyle oynamayacağım ya bu el. Nişancı şeyle oynamayacağım.
Botlara vurmak normal adamı vurmaktan daha zor.
He, botlar öyle oldu da. Adamlar da çok pis hepsi biliyordu ya.
VSS mermisi bulursan söyle abi.
Ses bulursam söyle. Bu tarafa gel istersen.
VSS değil abi.
He? Ne?
VSS bende var. Mermisi lazım. Mermisi kalmadı bende.
Ben biliyorum anladım. Temel mantığı anladım. Tavayı al da. Gel burada 15 tane VSS mermisi var.
Var bende abi tava.
Gel al. Bunu ben aldım. Nerede de buluruz. Oluyor lan. Abi evden dışarı çıkamıyorum ya. Bir şey oldu. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor abi.
Ben evden dışarı çıkamıyorum. Abi. Ana ben evden dışarı çıkamıyorum.
Ah çıktım lan. Evin içinde kaldım. Bak oldu. Bak oradan çıkamıyorsun. Ben çıkamadım. Bak oldu, çıkamadım.
Ben çıktım. Yavuz gel sana mermiyi vereyim. 3 tane var.
Ne mermisi? Ne 9 milimetre mi?
VSS. Aynen.
Var var, bende var ya. Bende 100 tane var.
Tamam. Bende de 200 var. 250 oldu. Yavuz abi alanın ortasına doğru gidelim abi.
He gideceğiz gideceğiz.
Alan bayağı pis vuruyor çünkü.
Gideceğiz zaten.
Alan bayağı pis vuruyor çünkü burada.
Gideceğiz. Gideceğiz gideceğiz. 6x 8x lazım mı?
Yok abi var, hepsi bende var.
Tamam kardeşim. Ulan bakalım hileci mi kazanacak arkadaşlar, biz mi kazanacağız? Gerçekten çok merak ediyorum. Bu oyunun bir tane kazananı olacak. O kesin de. Bakalım hileci mi kazanacak, biz mi kazanacağız? Zaten hilenin nasıl uçtuğunu gördünüz şeyde. Anlatmaya da gerek yok. Sohbet odasındaki arkadaşlar, bu maçtan sonra çekilişimizi yapacağız. İlan şu sağdaki evleri bir lootlasaydık ya.
Bence gidelim abi. 10 kişi kaldı çünkü. Fazla kişi kalmadı.
Olsun. Alanın ortasına gidersek ortada kalabiliriz. Kenardan kenardan gidecek.
Bak burada ev var abi gel.
Adam mı var?
Bayağı iyiler. Ev var ev. 4 tane ev var burada.
Tamam. Bu evleri haşit
Buraya bakmamışlar. Seviye 3 bulamadım ya.
etme.
İkisi de 2.
130'daki evlere bir bakalım mı? Gel.
Son 8.
Abi alanı öldü la iki tane. Sende 8 mi gösteriyor? Ha 8. 10 da. İşte bizi.
Adam var abi önümde.
Dikkat et, o hile olabilir ha. Arap.
Düşman görüldü.
Arap Arap.
Düşman görüldü.
Nasıl ölmedin la? O kadar vurdum düşmedi ya.
Bu kadar vurdum düşmedi. Ben vurdum düştü.
Oo, alanı bayağı uzağa verdik. 220 metre.
Gidek gidek gidek. 15 kişi, onlardan birisi de hiledir. Hanım dikkatli oynayalım. Diyor mu lan?
Adamlar prison'da.
Tamam diyorsun.
Düşman görüldü.
Kesin buradalar çünkü başka yeri yok.
Olabilir.
Başka yeri yok çünkü.
Yer kalmamış ak. Bunlar o tepenin arkasında, ben sana. Çok sert başladı. Bakalım.
Düşman görüldü.
Adam var, ikisi önümde abi. Önümde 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 ikisi de.
Tamam. Vurabiliyorsan bir tane vur.
Oha, adamda da bir SS var. Canı çok az.
Düşman görüldü.
Ağacın orada. Canı çok az abi.
Biri gitti. Öbürü nerede?
Arkasında diğeri de. Ben bayıldım.
Geliyorum.
Arkasında diğeri.
Biri gitti kardeşim zaten de.
Adam geldi. Geldi geldi geldi. Bırak abi bırak.
Düşman görüldü.
Mermi değiştirmeyi unuttum değil mi abi?
Galiba.
Canım seni kurtaramadık ya. Helal et.
Bütün sırtlıkları bana çarptı. Sağda abi sağda.
Allah Allah.
Bak.
Hayret bir şey ya. Allah hayret bir şey. Görüyor. Orospu çocuğu budur hile.
Ses.
Hile budur. Bu şerefsizdir hile. Kesinlikle hile budur. Arkadaşlar büyük ihtimal görüyordu. Belki de havadan arka tarafa indi. Hiç gözükmedi bile. Yapacak bir şey yok yani. Zaten bunu göze alarak oynamıştık. Evet, bu videomuz da böyle olsun. Hilecilere karşı büyük ihtimal hiç gözükmedi bile arkadaşlar. Büyük ihtimal İlhan, ben sana bir şey diyeyim mi? O havadan uçarak inmiştir ihtimalle. Ben sana söyleyeyim. Çünkü hiç gözükmedi o adam. Ne yanımızda vardı, arkadan geldi, beni arkadan öldürdü. Gördün değil mi?
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Birden sağdan çıktı da.